Herkese yepyeni videoda merhaba dostlarım, canlarım, bir tanelerim. Günaydın demek istiyorum şu anda. Saat on buçuk, cumartesi günü bugün. Ee, bugün annemlerle konuşmuştuk işte kaç günden beri e, şu Bergen filmine gidelim diye. Bayağıdır gidemiyorduk ve bayağı geldi gidenler falan da oldu. Şimdi işte biletlere falan bakıyordum. Bugün de cheat day falan vesaire. Hem bir şeyler yapalım işte sinemaya gidelim. Böyle mısırdı bir şeydir yiyelim. Aynı zamanda da işte biraz zaman geçirelim ailecek. Ee, işte sinemaya gideceğiz. Sonra A V M'de falan yemek yiyeceğiz. Belki bir şeyler bakarız orada. Öyle bir vlog olacak. Şimdi işte biletlere bakıyordum. Şu an göstereceğim size. Az önce aldım hatta. Durun kamerayı çevirip geliyorum. Telefondan çektiğim için. Bekleyin. Arkadaşlar şimdi her saat bayağı dört tane falan salon var. Biz üç beş geçeye aldık. Hatta şuradan da göstermek istiyorum. Biletimiz falan öyle. İnşallah çok açıkta değildir yani. Gerçekten merak ediyorum. Şimdi kamerayı çevireceğim size. Öyle gördüğünüz bileti de zaten işte bayağı şeyler falan doluydu. O yüzden dedik biz de evdeyken alalım. Yani kalmayacak gibi ki bayağı dört tane falan salon var. Ama yine de dedik evdeyken alalım, kafamız rahat olsun. Bir de kuyruğa sıraya falan girmeyelim, daha mantıklı pratik olur diye düşündüm. Aa, bu arada video çektim. Ee, ama tabii siz bunu daha sonra izleyeceksiniz. Yarın on üç Mart'ta yani farklı bir başka video koyacağım. Ee, ondan sonra hatta o videoyu da şuraya bir yere koyarım. Ama bugün yarın yayınlayacağım şey, hatta dün erkenden çektim işte. Bugün editledim hatta. İşte yüklemeye aldım YouTube'a. Şimdi etiketini, başlığını vesaire yapıp ayarlayıp ondan sonra çıkarız bir gibi bir buçuk gibi diye düşünüyorum. Öyle, hatta videodan da biraz bahsedebilirim burada da. Geç koymuş olacağım ama olsun. Öyle göstereyim size. Evet, şimdi göstermek istediğim video bu. Biraz indirmeye çalıştım. Şu an dakikası falan görünmüyor galiba. Ama yirmi bir yirmi iki dakikaya yakın bir video oldu. Böyle videoda işte ruhumuzu nasıl dinlendirebiliriz, nasıl böyle daha mutlu olabiliriz, işte bizi mutsuz eden şeyler, stresi azaltma yöntemlerini biraz daha böyle nasıl daha stressiz olabiliriz. Biraz onlardan bahsettim. Biraz uzun bir video oldu ama hani öyle konuşmalı videolarda gerçekten çok kısa olmuyor. Hani az buz her şeye değinmeye çalıştım. Size şimdi bir şey göstereceğim. Gerçekten ama ne unutmuşum bilin bakalım. Çayı aldım. Annem de profiterol yapmıştı geçen ama sos falan yok şu anda. Öyle. Ama ne bilin bakalım ne eksik, çatal yani. Öyle şimdi bunları yiyeceğim. Hüpleteceğim. Şurada bir oje dökülmüş. Bir şeyler açıp izlerim belki böyle YouTube'da vlog falan, video falan. Öyle. Arkadaşlar şimdi size çok önemli bir ayrıntı göstereceğim. Çatal. Çatal aldım geldim. Aşırı önemli, paylaşmadan edemedim.
Aşırı boş yapıyorum bugün ya. Neyse şimdi böyle bir YouTube'da bir video falan bakacağım. Çünkü böyle bir şey yerken, kahve bile içerken, ki asıl kahve içerken asla bir şey izlemeden yapamıyorum. Öyle.
Diye soracaksınız. Bazı konularda direkt danışırım, bazı konularda sonradan söylerim.
<laughs>
Ama bir şey saklayamıyorum.
Ama söylersin.
Hepimiz böyleyiz.
Yok, haberdeyiz.
Bir de annemin bir bakışı var, o da bir şey saklıyor musun bakışı.
Bilmiyorum.
Oo.
Gerçekten.
Şey mi?
<laughs>
Böyle durur durur mesela. Öyle dolaylı yoldan. Hani sanki başkası ona kuşlar söylemiş de o duymuş gibi.
Yalnız bu kuşlar da hiç bitmiyor. Bu annelerin kuşları kim merak ediyorum yani. Ah ah. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz evden. Böyle kendimi göstermek istedim. Şöyle bir çanta var, almıştım. Çıkıyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi A V M'ye geldik. İnanılmaz kalabalık. Size şimdi birazdan göstereceğim kalabalığı. on beş dakika var sinemaya. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz. Anne.
Merhaba. Kızımla bugün sinema keyfi yapacağız Allah'ın izniyle. Umarım beğeniriz Bergen'i.
İnşallah. Arkadaşlar şimdi Bergen filminden çıktım ama yarım çıktım. O sahneyi izleyemedim bile. Yani gerçekten bay-, başım döndü zaten, böyle kafam gitti. Annem derhal beni çıkarttı, yüzüm falan yıkamıştı. Su aldım yani, güzel ama yani o sahneleri izlemek bayağı kötüydü yani, dayanamadım. Başım döndü zaten gerçekten, böyle yanımda biri olmasa giderdim yani. Yani kan bile tutuyor normalde ama güzel bir film ama yani dayanabilirseniz izleyin diye, izleyin diyeyim. Öyle şimdi öyle dolanıyorum. Yukarıda yemek katının orada. Ama gerçekten güzel yani. Buradaki önceki şeyleri falan koyarım. Bir iki şeyini çekmiştim. Ama baya kötü oldum yani aşırı. <laughs> Yüzümden de anladığınız üzere. Öyle işte. Annemleri bekleyeceğim artık mecbur.
Arkadaşlar şimdi annem mesaj attı. Film güzelleşti geldi, biraz daha iyi. Geri içeri geçiyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik. Az önce biraz şey yapmayı unuttum ama öyle annemle beraber yemek yiyoruz. Sonra eve gideceğiz artık. Filme bir daha geçtim bu arada ama daha kötüydü gerçekten. Ama sonu koymayacağım. Ama güzeldi. Ama çok acıklı. Bir ben de. Yorumunu alayım. Çok acı.
Ger- gerçekten e, yani içler acısı. Çok şey oldu, sıkıldım.
Aynen. Yüreğimiz bayıldı. Öyle. Arkadaşlar şimdi mont bakıyorduk Network'ta. Neyse ki bulduk. Bayağıdır arıyordum. Bulamıyordum. Son bir tane kalmış. Öyle aldık. Çıktık. Sonra göstereceğim zaten. Arkadaşlar size bir olay anlatacağım. Tam şu poşetlerden böyle şey yapıyorum. Annem de önümde yürüyordu. Dedim anne biraz hızlı yürü ve elinin bayağı kanlar aktı. Yani bilmiyorum, inşallah yarın beni şikayete falan <laughs> gelmezler alışveriş merkezinden.
Sen A V M'nin kanlarını çekeceksin <laughs> esasında.
Unuttum vardı. Benim de kan tutuyor acayip derecede, bayılacak.
Ay çok kötü oldum ama. Var ya böyle elimden Fikret üzülmesin diye onu da kandan rahatsız oluyor. Böyle kan sanki şey adam şey yapmışın gibi.
Cinayet işlemişim gibi.
Ay Allah korusun.
Anne az daha seni öldürüyordum. Özür diliyorum.
Selamı kavlen. Yok canım benim.
İzleyen herkesin karşısında.
Aa, ama kartonun böyle el keseceğini ölsem aklıma gelmez bu yaşıma kadar.
Ben delilleri ortadan kaldırayım en iyisi.
<laughs> Canım benim. Geç. Hepimize güle güle kullan. Sağlıklı, mutlu bir şekilde inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok mutluyum bugün.
Teşekkür ederim.
Kızıma istediği şeyi aldığım için çok mutluyum. En mutluyum. İnan ki bir, bir insan çocuğuna bir şey alırken çok mutlu olur ya bir kere. Ben milyon kere olurum. Hele bugün Fikroş'umun istediği şeyi buldum. Ne, e, montu e, Network'ten. Bayıldı. Yıllardan beri böyle güzel bir şey arıyordum Network'tan. Fikroş'umun beğendiği montu çok şükür sonunda bulduk ve aldık. Güle güle kullan aşkım.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi kahve e, odamda kaldı. Montlar da kahve pişiriyorum. Kahve yapıyorum daha doğrusu. Ee, onun için gösteremedim. Ocakta kahve var diye. Hani öyle birazdan ama odama geçip kahve içip ya da misafirimiz var içeride. Ondan sonra e, mont işte aldığım şeyi göstereceğim. Sonra da videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Öyle. Kahveleri götüreceğim sonra sonra içip ondan sonra şey yaparım size de. Öyle. Gerçekten yoruldum ama bugün ya. Fena yani. Bu şekilde. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi odama geçebilirim. Şimdi size e, işte Network'tan aldığım şeyleri göstereceğim. Zaten gerçi bir mont aldım, bir de tişört. Onları göstermek istiyorum. Kamerayı çevireyim. Öyle. Birazdan göstereceğim. Arkadaşlar böyle bir sweatshirt aldım. Bunu ilk, ilk gördüğüm anda beğenmiştim ama bir baktım şey dediler erkek reyonundan ama dedi hiç erkek satmadık dedi hanımefendi. Zaten gördüğünüz gibi bayağı fuşya tonunda bir pembe. Fuşya da değil gerçi, açık bir pembe ama öyle. Bunu çok beğendim gerçekten. Anneme hatta ilk gösterdim. Hatta bunu şöyle oldu. Mont falan alacaktım. E, montu gördüm dediler hani bir şey daha alın. Hani biraz daha şey olsun falan gibi indirimde falan daha kampanyalı falan oluyor dedi. Öyle düşündük. Hem de bunu ilk görüşte beğenmiştim. Gerçekten de güzel yakıştı yani. Öyle. Şimdi mont gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi montumu gösteriyorum size. Şöyle mont aldım. Biraz şişme. Yani şişme diyenler olabilir. Haklısınız ama gerçekten şimdiki montlar hep şişme ve tek beden kalmıştı bu. Bunu da zaten şeyden tesadüfen bakıp getirdiler. Bir denedim. Oldu da çok rahat da oldu. Ya biraz şiş gösterdi. Zaten hani en şeylerde bile öyle gösteriyor. Öyle. Bayağı da beğendim tarzda bir video. Özellikle yeri falan şeyi falan zaten network bilenler bilir. Çok kaliteli şeyler. Hemen de bulunca al almak istedim. Yani en normal şeylerde bile çok şeydi. Yani güzeldi de. Öyle. Uzun zamandan beri de istiyordum. O şekilde göstermiş oldum. Size de göstermek istedim. Öyle, umarım beğenmişsinizdir. Ama tek kalmıştı zaten. Beyazı falan, lilası falan vardı ama o renklerini beğenmedim pek. Ama bayağı her renkleri var ama siyah. Yani gerçekten olması gereken bir mont. Öyle bayıldım, göstermek istedim size de. Şimdi böyle yatağın üstünde olduğu için oturamıyorum. Kaloriferin üstüne oturdum. Şimdi biraz filmi e, yorumlamak istiyorum. Film şöyle gerçekten bazı sahneleri, o sahne sahneleri falan gerçekten güzeldi ve Farah Zeynep Abdullah da gerçekten her rolü yani genç kızlığından büyümüş haline kadar işte evlendiği ana kadar her şeyde gerçekten çok güzel bir şekilde oynamış. Yani taşımış rolü ama işte ne bileyim e, biraz acıklı bir filmdi yani. Hani dayak sahneleri falan geçiyorum. Onları gerçi bekliyorduk ama o işte şey sahnesi, o kızın bağırışı, o hastane şeyler orada zaten ben çok kötü oldum. Çıktım hemen bayıldım yani zaten sinemada neredeyse. Annem dedi hadi e, lavaboya gidiyoruz, yüzünü falan yıkadı. Annem sonra geçti bir baktı. Ben de, sen dedi biraz dolan buralarda. İşte yemek katını oraları, oraları zaten çekmiştim. Önceki önce koyarım oraları.
Bana dedi ki sonra mesaj geldi bana annemden. Dedi gel bu güzelleşti film dedi. Bak dedi kaçırma dedi. Bir baktım abim de fenalaşmış. Abim de eve gitmiş. Sonra e, işte şey oldu. Ne diyeyim. Anne dedi güzelleşti işte gel dedi. Ben <laughs> geldim bir baktım. Yani şimdi şey vermiş hocam ama hepiniz az çok biliyorsunuz yani. Kızın al, baş, sonra bir şekilde arabadan gidiyorlar. E, annesiyle kızı. Arkada da adam falan. Kız zaten tek gözü şey. Neyse çok şey yapmıyor ama. Sonra annesini kendini vuracakmış gibi yapıyor. Annesini vuruyor. Annesinden sonra kendini vuruyor. üç beş kere şey yapıyor. Orada film bitiyor. Ya gerçekten çok kötü. Özellikle bu sanatçıların. Anneme diyorum hani bütün sanatçılar böyle mi? Çünkü çok farklı bir hayatları var. Yani biz yani dışarıdan izlediğimizde hani işte ünlüler, şeyler falan çok farklı görünüyor. Yani, yani işte isim vermeyeyim oyuncuların falan, sanatçıların ama hepsi böyle. Hepsi bu şekilde buralardan yani bu kadar kötü şeyler yaşayarak şey yapanlar var. Kurtulanlar var, kurtulmayanlar var. Bir yani çöplükte yaşıyorlar gibi pis pis hayatlar falan. Bilmiyorum ama gerçekten o kezzap şeyleri. Bir de bir insan sevdiği bir insan hani seviyorum diyor ya hani güya adam filmde falan ama e, ya nasıl bir sevgi, nasıl bir öldürme. Hani kıskançlık diye yorumladı ama kıskançlık değil bence ama çok farklı ya. Ama yani güzel aslında gitmesi gereken filmde ama böyle gerçekten oflamaktan poflamaktan böyle yüreğiniz dağladı. Ve inanılmaz kalabalıktı. Ondan tedirgin olduk zaten, şey yaptık. Ama gerçekten fenaydı yani. Zaten o sahneden sonra herkes çıktı. Baya kötü. Ben zaten o hastane şeylerine falan hiç gelemiyorum. Anne bu sonra da işte annemin başına getirdiğim olay neredeyse öldürüyordum kadını. Anneme az önce diyorum ki işte e, F S'den H S'ye ya Fikret Sabuncu'dan Hatice Sabuncu Hat, ay, e, Hatice Sabuncu'ya saldırı mahiyetinde bir şey oldu falan. Anneme dedim. Çok fena yani. Gerçekten. Neyse şu an biraz daha iyi ama bayağı kesilmiş resmen evde. Öyle bu şey de kesildi. Az önce benim de elim kesiliyordu. Yalnız kendi kendimin katili oluyordum. O şekilde. İşte ne bileyim bir şeyler yaptım, izledim, onları koydum. İşte sonra evden çıktık. Gerçekten başka hiçbir şey yapmadım. Sadece sabah kahvaltı anlarını çekemedim. O da sonra aklıma geldi. Annem çeksene hani bugünü falan dedim. Biraz mağazalarda birkaç mağazayı gösterdim. Hani Network'ta geldik mont almaya diye. Hani konuşmadım ama o etrafı gösterdim falan. O kadar şeyler aklıma gelmedi çekme. Zaten o anda ben yine böyle annem dedi kendine gel. Anne diyorum elimde olan bir şey değil. Yani gerçekten ben ne yapabilirim dedim. Annem de bana kızıyor. Hani böyle olur böyle güçlü olsan diyor tıp falan okuyamazdım. Gerçekten okuyamazdım. Annem az önce diyorum iki tıp falan kazanma, kazanmamışım. Kazansam herhalde ilk günden daha bırakırdım. Bütün aleme de rezil olurum falan diyorum. Yani gerçekten yapabileceğim bir şey değil. Yani gerçekten okuyanlara kazananlara geçtim. Yani helal olsun diyorum. Vallahi ben yapamazdım yani. Öyle. O şekilde dostlarım, güzel takipçilerim. Bu videoyu burada artık sonlandırayım diyorum. Böyle daha fazla uzatmadan ki hani şey yapmasın, sıkılmayın daha fazla. Hem de artık daha fazla bir şey yapacağım bir şey olmadı. Üstümü giyinip biraz artık bilgisayarda bir şeyler izlerim ya da dinlenirim. Yemek de bugün beni bayağı baydı. Orada çok şey yapamadım ama azıcık açmıştım. Öyle yani minik bir e, vlog diyeyim artık. Bunu ama haftaya pazar yüklerim. Bir ara çarşamba günü mü yüklesem dedim bu videoyu bu arada. on iki Mart günü çekiyorum ama muhtemelen on dokuz Mart mı oluyor pazar günü? O zaman koyarım. Anneme dedim acaba çarşamba mı koysan falan diye ama yok dedi annem dedi. Daha yarın koyacağım başka video. Çarşamba atarsan sıkı, sıkarsın insanlar falan dedi ki doğru. Bir de çabucak tüketmeyeyim çünkü çekecek şey bulamıyorum bazen. Hatta biraz şeyden önce de Ramazan'da falan da biraz önceden çekersem güzel olur diye düşünüyorum öyle. Umarım beğendiniz. Hoşunuza giden bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Ee, beğenen, abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi. <laughs> Klasik olacak ama her videoda söylenmesi gerektiği için artık söylüyorum. Yorumlarınızı, güzel şeylerinizi, yani güzel de olmasa kötü şey, yani öz eleştiriniz varsa eleştirinizi, her türlü şeyinizi kabul ediyorum. Öyle. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım bir şeyler e, keyifli vakit geçirerek izlersiniz diyorum. Videoyu fazla uzatmam ama görüşürüz diyorum. Bir sonraki videoda videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.